bal, kadınların, kızların, başı, saçı, kolları, bacakları açık olarak veya buralarını ince, süslü, dar, hoş kokulu elbise ile ördünerek sokağa çıkmaları haram mıdır? Böyle çıkmalarına izin veren, razı olan, beğenen anası, babası, zevci ve kardeşi de onun günahına ve azabına ortak olurlar mı? Cevap, kadınların, kızların başları, saçları, kolları, bacakları açık, erkeklerin de dizleri ile göbek arası açık olarak başkasının yanına çıkmaları haramdır. Yani, Allahü Teala, bunları yasak etmiştir. Allahü Teala'nın emirlerini ve yasaklarını bildiren dört hak mezhep, erkeklerin avret yerlerini, yani bakması ve başkasına göstermesi yasak edilmiş olan uzuvlarını farklı olarak bildirmişlerdir. Her Müslümanın, bulunduğu mezhebin bildirdiği avret yerini örtmesi farzdır. Buraları açık olanlara, başkalarının bakmaları haramdır. Kimya ise adet de diyor ki, kadınların, kızların, başı, saçı, kolları, bacakları açık sokağa çıkmaları haram olduğu gibi, ince, süslü, dar, hoş kokulu elbise ile ördünerek çıkmaları da haramdır. Böyle çıkmalarına izin veren, razı olan, beğenen anası, babası, zevci ve kardeşi de onun günahına ve azabına ortak olurlar. Yani, cehennemde birlikte yanacaklardır. Eğer tevbe ederlerse, af olunur, yakılmazlar. Allahü Teala, tevbe edenleri sever. Akıl, bali olan kızların ve kadınların, yabancı erkeklere görünmemeleri, hicretin üçüncü senesinde emir olundu. İngiliz kesuslarının ve bunların tuzaklarına düşmüş olan cahillerin, hikap ayeti gelmeden evvel olan ördünmemeyi ileri sürerek, ördünmeyi sonradan fıkırçılar uydurdu demelerine aldanmamalıdır. İslam Ahlakı Sayfa 361 Kaynak wdinimizislam.com.